Efendim iyi günler. Tasarruf, birikim ve yatırımların konuşulacağı bir varlık yönetimi ile daha karşınızdayız. Ben Rahim Ak. Bugünkü konuğumuz varlıklarımızı emanet ettiğimiz fon yöneticilerinin karnesini, notunu veren İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesi öğretim üyesi ve Ludens yönetici ortağı Profesör Doktor Serra Eren Sarıoğlu. Bakalım bağımsız bir gözle bakıldığında varlıklarımız nasıl yönetiliyor? Hocam yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar Rahim Bey.
Evet hocam, biz hep söyleriz, yatırımlarınızı uzmanlara bırakın, uzmanlar sizin vaktiniz olmaz piyasayı takip etmek için diye ama genel anlamda bugün bunu konuşacağız. Biraz orta ve uzun vadeli yatırımlar arasında sörf yapacağız. Ama bizim bu söylediklerimiz bu programda da sürekli dile getirilen yatırımların uzmanlara bırakılması gerektiği yönündeki söylem doğru mu? Bunu öncelikle genel olarak alalım. Siz dünya ile karşılaştırıldığında Türk fon yöneticilerini nasıl buluyorsunuz genel olarak? Bu karneyi vermeye başladığınız süreçten itibaren neler gözlemlediniz?
Hı hı. Teşekkür ederim. Ben de programa konuk ettiğiniz için beni. Şimdi biz Ludens olarak 2014 yılından beri emeklilik ve yatırım fonlarının performanslarını değerlendirerek onlara yıldızlar veriyoruz. Buna rating deniyor biliyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Aynı zamanda da sürekli olarak
Ben kısaca karne dedim, not dedim ama buyurun.
pardon. Aynı zamanda da sürekli olarak emeklilik ve yatırım fonlarının performanslarını inceliyoruz objektif bir bakış açısıyla analizler yapıyoruz.
Hocam buyurun.
Bir de 2016 yılından beri yayınlamakta olduğumuz emeklilik yatırım fonlarının performansları ile ilgili bir raporumuz var. Bu raporda da emeklilik fonlarının mevduatla, enflasyonla ve diğer yatırım araçlarıyla getirilerini karşılaştırarak analiz ediyoruz. Bizim bu dönem zarfında gördüğümüz emeklilik fonlarında ağırlıklı ortalama olarak baktığımızda katılımcıların aslında birikimlerinin enflasyona yedirilmediği, yani burada ağırlıklı ortalama olarak iyi performanslar görüyoruz. Dönem dönem yaptığımız incelemelerde de mevduatın üzerinde getiriler görüyoruz. Aynı zamanda fonların
Kaç yıldan bahsediyoruz hocam? Kaç yıllık bir süreçten bahsediyoruz?
yani biz burada hep evet hem kısa vadeli hem uzun vadeli bakıyoruz. Raporumuzu bu şekilde dizayn etmiştik. Hem son seneye bakıyoruz hem 5 yıllık, 10 yıllık dönemlere bakıyoruz ve kurulduğu zamandan bu yana BES'e baktığımız zaman Rapor dönemlerimiz boyunca benzer bulguları buluyoruz ağırlıklı ortalama baktığımız zaman. Kategori bazında baktığımız zaman ise biz burada gene ağırlıklı ortalama olarak çalışmalar yapıyoruz ve özellikle hisse senedi fonlarında kendi karşılaştırma ölçütü olan BIST 100 endeksine göre daha iyi perform ettiklerini görüyoruz. Hiçbir yatırım kısıtı olmayan fonlardan esnek fonlar da yine da yer alıyor. Tabii bunları tek tek her bir fon için söylemek mümkün değil. Fon bazında bakmak lazım. Ama burada ağırlıklı genel ortalamada çıkan sonuçlar böyle.
Tabii. Tabii hocam, bir de son sürece bakarsak bir pandemi süreci ve bir panik süreci, bir kriz süreci yaşandı, yaşanıyor. Bütün ekonomistler tarafından böyle adlandırılıyor. Bu süreçte hangi fonlar özellikle sizce başarılı oldular? Hangileri başarısız oldular? Ne dersiniz bu konuda?
Şimdi tabii pandemi sadece Türkiye değil, bütün dünyayı etkiledi biliyorsunuz. İlk çıktığı zamanlarda dünya borsaları neredeyse %30'a yakın değer kaybetti. Sonra geçtiğimiz 2-3 haftalık süreçte bunun neredeyse yarısını geri kazandılar. Bizim piyasalarımız için de bu geçerli.
Hı hı.
Bizde de çok büyük düşüşler yaşandı. Biz yatırım araçlarına ve fonlara baktığımız zaman şunu görüyoruz. Altın kategorisinde altın biliyorsunuz güvenli liman ve bu pandemi sürecinde yaklaşık %32 değer kazandı.
Hı hı.
Altın fonları da bunun aşağısında kalmadı.
Evet.
Onların da hem emeklilik fonları tarafında hem yatırım fonları tarafında %32'lik getirileri var. Yani gerçekten yatırımcısının yüzünü güldürdü diyelim. Döviz fonlarına baktığımız zaman sene başından bugüne, yani 27 Nisan itibariyle bakıyorum, %7'lik bir kazanç var döviz fonlarında.
Hı hı.
Hani diyeceksiniz ki dolar, euro %15 arttı, döviz sepeti yaklaşık. Niye döviz fonlarında %7? Bu soru hep soruluyor. Biliyorsunuz döviz fonları içlerinde kamu dış borçlanma araçları, yani tahvil fonları barındırıyorlar.
Evet.
Tahvilin döviz kadar değerini faiz oranları da etkiliyor. Bu dönemde faiz oranları yükseldiği için tabii buradan gelen kayıplar bir nebze döviz fonlarının getirisini aşağı çekti. Hisse fonlarına baktığımız zamansa BIST 100 endeksi sene başından bu yana %12,6 değer kaybetti.
Hı hı.
Yani bu Mart ayında çok çok yüksekti bu değer kaybı ama Nisan'da bir toparlanma yaşandı. Dolayısıyla hisse fonlarının da hani düştüğünü görüyoruz fakat borsa kadar değil. Yani burada hisse fon yöneticilerin aktif başarısı söz konusu.
Evet.
Hisse fonlarında emeklilik tarafında kayıp %11'de kaldı. Hisse yatırım fonlarında ise %6.
Hı hı.
Yani oldukça aslında yatırımcısını borsaya karşı ezdirmedi diyebiliriz.
Hı hı.
Evet. Fonları yöneten, yani tümüyle uzmanlara bırakanların esnek fonlar bunlar. Onların yatırımları da, onların getirileri de %1.1 civarında diye gördüm ben en son. Muhtemelen en azından yatırımcısına kaybettirmiş sayılmazlar ama vatandaşın bu dönemdeki hareket tarzı ne oldu bu panik havasında? Doğru mu hareket ettiler? Özellikle fon yatırımcıları. Sadece bireysel emeklilik açısından değil tabii. Diğer taraftan diğer fonlar da var biliyorsunuz, yatırım fonları, yatırım fonu yatırımcıları da. Orada bir hareketlik gözleniyor. Bu nedenle değerlendirmenizde fayda var hocam.
Tabii yani pandemi aslında ilk çıktığında hepimiz bir panik olduk. Bu özellikle sağlıkla ilgili bir konuydu ve ilk zamanlar para konusu çok da fazla konuşulmamaya çalışıldı. Fakat zaman geçtikçe kişiler aslında geleceklerini de düşünmek durumunda oldukları için bu düşen piyasaların bir fırsat olduğunu düşündüler. Ve hiç hisse senedi almamış arkadaşlarım var benim, yatırım fonu nedir bilmeyen tanıdıklarım var. Bana sormaya başladılar hangi hisseyi alalım, yatırım fonunu alalım diye. Tabii ben burada şunu söyleyeceğim. Tabii ki eğer bir yatırım yapmadıysanız bu piyasa bir fırsat olarak düşünülebilir, düşük fiyatlardan alınabilir. Fakat bir portföyünüz varsa şu anda hisse senedinden, tahvilden oluşan ya da bir yatırım fonunuz, emeklilik fonunuz varsa benim buradaki tavsiyem portföyünüze kriz zamanında dokunmayın. Pandemi için çok güzel iki tane ifade var biliyorsunuz, salgının yayılmaması için diyorlar ki yüzüne dokunma, bir de başkasına dokunma.
Hı hı. Hı hı.
Bu son zamanlarda duyduğumuz iki söz. Ben burada yatırımcılar için şunu söylüyorum, siz de portföyünüze dokunmayın. Böyle zamanlarda.
Üçüncü bir öneri olarak teşekkür ederiz. Yatırımcılara bu öneride bulunuruz. Peki bu dönemlerin, özellikle panik dönemlerinin yatırım psikolojisi nedir hocam? Nasıl hareket ediyorlar? Hangi psikolojiyle hareket ediyor yatırımcılar? Vatandaşlar daha doğrusu. Yani burada tabii bu programda daha çok vatandaşlara yönelik yapıyoruz. Yani profesyonel yatırımcılardan ziyade. O yüzden daha çok vatandaşlara yönelik konuşursak daha memnun olurum hocam.
Tabii yani burada tabii evlere kapandığımız bir dönem oldu pandemi süreci ve biraz da tüketim alışkanlıklarımız da değişti. Yani çok bildiğimiz bir laf var, az harca, kesene göre harca, ayağını yorganına göre uzat. Belki hani bu zamanlarda bu ifade çok da kullanılır ve uygulanır oldu diye düşünüyorum. Tüketiciler açısından baktığımız zaman, yatırımcılar açısından da az evvel dediğim gibi bu piyasaları fırsat olarak görüp alım yapanlar oldu. Dediğim gibi yani buradaki alım fırsatları değerlendirilebilir tabii ki. Fakat portföylerimizde çok büyük değişikliklere gitmek belki de hani sağlıklı sonuçlara götürmeyecektir bu anlamda.
Biraz dikkatli olmak lazım.
Hı hı.
Hı.
Beklemeyin, dokunmayın diyorsunuz ama yine de harcama, tasarruf ve yatırım açısından bakıldığında, bu üçgen açısından bakıldığında pandeminin bize öğrettiği, sizin genel, tabii ki genel doğrularınız var ama pandeminin bize öğrettiği şu vardır dediğimiz bir şey var mı hocam?
Vallahi benim burada Warren Buffett'ın bir sözü var, o aklıma geliyor. Yani harcadıktan sonra kalanı geriye kalanı harca diye çevirebileceğimiz Türkçe'ye bir söz aslında bu. Yatırım, tasarruf ve birikim üçgeninde aslında bu sözün bundan sonra bizim mihenk taşımız olacağını düşünüyorum. Olması gerektiğini düşünüyorum. Harcama yapıp sonradan biriktirmek değil, birikime olan kısmı ayırıp sonrasında kalanı harcamak bundan sonrası için yatırımcılar açısından çok daha önemli olacaktır.
Hı hı. Hocam bir şey merak ediyorum. Şimdi normal şartlarda hane halkının yatırımlarına bakıldığında şu görünüyor, daha çok döviz ağırlıklı, özellikle son bir yılda, özür dilerim, bundan önceki 6 ay öncesindeki bir yıl için konuşuyorum. Döviz ağırlıkları özellikle arttı ama genel itibariyle de bakıldığında döviz mevduatı ağırlıklı bir yapımız var. Altın da azımsanmayacak bir yatırım aracı. Ama özellikle bireysel emeklilik fonlarına dönüp baktığımızda orada tam tersi bir durum görüyoruz. Genellikle TL yatırım araçlarının tercih edildiğini görüyoruz. Dövizin azınlıkta olduğunu ve son dönemde de biraz önce siz de belirttiniz, altına yönelik bir doğal olarak bütün dünyada güvenilir olarak kabul edildiği için bir teveccüh var. Bu nedendir? Özellikle bireysel emeklilik fonlarında ya da emeklilik fonlarında neden böyle bir normal davranışından farklı davranıyor Türk halkı hocam?
Aslında ben pandeminin bize öğrettiği önemli derslerden birinin de çeşitlendirme olduğunu düşünüyorum. Çeşitlendirme biliyorsunuz yumurtalarımızın hepsini aynı sepete koymamak. Diyelim ki elinizde bir miktar para var, bunu tamamen götürüp dolara yatırdığınızda veya altına yatırdığınızda o yatırım aracındaki hareketler portföyünüzü çok volatil hale getiriyor. Düşüşler büyük kayıplara sebep oluyor. Dolayısıyla aslında farklı yatırım araçlarından oluşan bir sepet oluşturmak çok daha doğru bir yatırım şekli. Böylelikle bir yatırım aracının değerindeki düşüşten sizin oluşan kaybınız yükselen bir yatırım aracıyla bir nebze bertaraf edilmiş oluyor. Bu nedenle çeşitlendirme yapmak yatırım tarafında çok çok önemli.
Hı hı.
Emeklilik fonları tarafında da biliyorsunuz hep söylüyoruz, burada uzun vadeli bir bakış açısı bizim için elzem. Yani emekliliğe biz kısa süreli bir yatırım olarak bakmamalıyız. Bunu bir hani tasarruf olarak düşünmeliyiz. Geleceğimize yatırım olarak düşünmeliyiz. Bu anlamda da burada da çeşitlendirme yapmak ve uzun vadeli getiri sağlayacak yatırım araçlarını seçmek çok çok önemli diye düşünüyorum. Emeklilik yatırımları için şunu söyleyebiliriz. Aslında bütün yatırımlar için bunu söyleyebiliriz ama emeklilikte vade daha uzun olduğu için biraz daha anlam kazanıyor bu cümle.
Hı hı.
Emeklilik sanki bir bitkinin büyümesini seyretmek gibi. Yani biraz sabır istiyor, biraz zaman istiyor. Öyle çok hızlı hareketler yapmak bu piyasada maalesef kayıplara sebep oluyor.
Yeterli mi peki hocam sizce, yani bu alanda kısa vadeli yatırımlarda işte hepimiz karşılaşıyoruz. Özellikle bugünlerde de dövizdeki hareketlilik nedeniyle, altındaki hareketlilik nedeniyle sürekli herkes bir portföyünü, en azından yatırımlarını değiştirme hevesi içerisinde. Ama bireysel emeklilik tarafında da çeşitli hareketler var. Peki şimdiye kadar ve bu pandemi sürecinde de uzun vadeli sizin bu bahsettiğiniz bir bitkinin büyümesini bekliyor mu bireysel emeklilik yatırımcıları, yoksa farklı mı hareket ediyorlar?
Evet. Hı hı. Şimdi rakamlara baktığımız zaman Emeklilik Gözetim Merkezi'nin web sitesinden görüyoruz ki katılımcı sayılarında sene başından beri bir azalış yok. Yani emeklilik sisteminden bir çıkış olduğunu burada söyleyemeyiz. Ben kategoriler bazında baktım nasıl değişimler var diye. Altın katılımcısının sayısında artış var %6 oranında gibi. Ve hisse katılımcısının sayısında artış var.
Hı hı.
Dolayısıyla hani şunu söyleyebiliriz, BES katılımcıları aslında özellikle de hisse senedindeki artıştan hareketle fırsatları değerlendirdi. Düşükten hisse senedi fonlarından alım yaptı. Dolayısıyla hani önümüzdeki dönemde bunun meyvelerini yiyeceklerdir diye düşünüyorum. Yani bizim beklediğimiz gibi BES'ten çok hızlı çıkışlar, panikler olmadı. Rakamlara baktığımız zaman onlar da bunu söylüyor.
Hı hı.
Hı hı.
Daha çok tabii bu borsanın 83 bine indiği noktadan itibaren duyuyorduk zaten bireysel emeklilik fonlarında hisse senedi fonlarına bir yönelim olduğunu. Demek ki son rakamlarda bunu teyit ediyor. Hocam bir de bireysel emeklilik şirketleri özellikle son dönemde robot yatırımlara, yani yapay zeka yatırımlarına yöneldiler ve birkaç şirket de bunu kullanıyor. Ve siz de notlarınızda herhalde bu yapay zekanın yönettiği fonlara yer veriyorsunuz. Nasıl buluyorsunuz? Başarılılar mı robotlar?
Robo danışmanların geçmişi dünyada 10 yıla tekabül ediyor. Yani aslında onlar tam da 2008 krizinden sonra kuruldular robo danışmanlar. Ve bu pandemi krizi onların aslında piyasalarla ilk sınavı diyebiliriz. Çok çok önemli dünyaya baktığımız zaman. Türkiye'de de dediğiniz gibi emeklilik şirketlerinin bu tür çözümleri kullanmaya başladığını görüyoruz. Şimdi bu bir sınav olacak fakat verilere baktığımız zaman geçtiğimiz 4 ayda, yani yılbaşından bu yana özellikle büyük yatırım danışmanlarından Betterment ve Wealthfront'un portföy büyüklüklerini arttırdıklarını görüyoruz. Sanki bu dönemi başarılı yönetiyorlar. Portföy yönetim, portföy büyüklüklerine baktığımız zaman da bunu şu anda bir nebze söyleyebiliriz ama tabii ki biraz daha zamanın geçmesi lazım. Bize zamanla yapılacak analizler.
Türkiye için bunu söyleyebiliyor musunuz hocam?
Evet. Şu anda
Serra Hanım, Türkiye için bunu söyleyebiliyor muyuz?
tabii robo danışmanların sonuçlarını bilmiyorum şu anda. Emeklilik şirketlerinin paylaşması lazım bizimle. Hani oradaki sonuçlara bakarak yorum yapabiliriz.
Hı.
Ama şu an için öyle bir veri yok elimizde.
Hocam, peki bu yapay zekanın yatırımı yönlendirmesi için önceden yatırımcılara bir takım sorular soruluyor biliyorsunuz. Bu sorular Türk halkının psikolojisini, yatırım psikolojisini anlamak için yeterli midir sizce?
Şimdi kişilerin risk profili diyoruz buna. Çok önemli bir konu.
Hı hı.
Davranışsal finansında bir alt kolu aslında bu.
Tabii.
İşte kişiler ne kadar risk severler, zaman zaman değişir mi bu risk algıları, biz bunu nasıl ölçebiliriz? Hep bu soruluyor, tartışılıyor. Literatürde de birçok çalışma var bu konuyla ilgili. Kahneman ve Tversky diye iki tane finans bilim insanı var. Onlar Nobel ödülü aldılar. Bir teorileri var, prospekt teori diye. Prospekt teori diyor ki kişiler kayıplara kazançları olduğundan daha fazla tepki gösterirler.
Hı hı.
Dolayısıyla bizim aslında özellikle de bu pandemi döneminde bunu ölçebilmemiz lazım. Ama bunu bir takım testlerle ölçmeye çalışıyorlar. Kişilere bir takım standart sorularla, farazi rakamlarla ölçmeye çalışıyor. Şu anda kullanılan risk profillemeler. Bunun doğru olduğunu düşünmüyorum. Burada kişiye özel bir takım tutarlar üzerinden sorular sorulması gerektiğini düşünüyorum. Bununla ilgili tabii çalışılması lazım.
Hı hı.
Yani şu anki metotların doğru risk ölçümleme yaptığını düşünmüyorum.
Peki Serra Hanım, şimdi herkes hemen hemen pandemi sonrasını konuşmaya başladı.
Hı hı.
İşte pandemi sonrasında ilk ne yapalım diye bütün sosyal medyada dolaşıyor biliyorsunuz. Ama yatırım tarafında da pandemi bu tip krizler sonrası ne olduğunu siz gözlemlemişsinizdir.
Evet.
Bu tip krizler sonrası, salgınlar sonrası bundan önce ne oldu ve bundan sonra ne bekliyorsunuz? Özellikle yatırım alanında tabii hocam.
Hı Şimdi çalışmalara baktığım zaman 2008-2009 krizinden sonra ve kriz esnasında yatırımcı davranışları nasıl olmuş diye birçok çalışma var aslında. Burada şunu görüyorlar, yatırımcılar kriz zamanında farklı davranıyorlar, çok duygusal davranıyorlar. Bizim portföy kuramında öğrencilerimize de öğrettiğimiz yatırımcıların rasyonel olması varsayımı tamamen yıkılıyor. Duygusal ve riskten kaçınan değil de kayıptan kaçınan yatırımcılar olmaya başlıyorlar kriz zamanında. Ve bu davranış şekli bir sürede sürüyor kriz geçtikten sonra. Biz de aslında benzer davranış şekillerini bizim piyasalarda gözlemleyeceğiz. Bununla ilgili çalışmalar yapılacak bundan sonra eminim. Şimdi bundan sonra ne olur diye baktığınızda dünyada
Beklentileriniz var mı hocam? Mesela mümkünse eğer yani tek tek hangi alanda bir yükseliş bekliyorsunuz, hangi alanda bir değer kazancı bekliyorsunuz, hangi alanda kayıplar bekliyorsunuz?
tabii.
Bu söyledikleriniz doğrultusunda efendim.
Hı hı. Şimdi yavaş yavaş ülkeler aslında normalleşmeye geçmeye başlıyor. Almanya, İsrail, işte Fransa izleyecek onu biliyorsunuz. Bizde de dün Finansal İstikrar Komitesi toplandı. Mayıs sonu itibariyle Ramazan Bayramı aslında sonrası bizim tahminlerimiz de bu yönde. Şimdi tabii bundan önce de hükümetler ve merkez bankaları biliyorsunuz bir takım önlemler aldılar ve piyasaya likidite verdiler. Bizim Merkez Bankamız da aynı şekilde davrandı ve piyasada bir aslında şu anda likidite var.
Evet.
Finansal krizlerde izlediğimiz şey şu, merkez bankaları piyasaya likidite verdikten sonra bunu kriz sonrasında geri çekmiyorlar. Yani bu paralar piyasada kalıyor ve kalan paralar çoğunlukla da borsalara gidiyor. Fakat tabii bu çok hızlı olmuyor. Böyle 1-2 yıllık bir süreç alıyor. Dolayısıyla ben aslında bu paraların borsalara gideceği, hisse senedi piyasalarını yükselteceğine dair geçmişten gelen bir tecrübeyle böyle bir beklenti içindeyim. Bunu söyleyebilirim. Onun dışında tabii güvenli liman, altın, döviz bunlar epeyce değer kazandı. Bunlar da bir nebze durulma olacaktır diye düşünüyorum.
Hocam Türk vatandaşlarının ağırlıklı yatırım yaptığı tahvil tarafındaki beklentiniz nedir? Ya da tahvil fonları tarafında.
Şöyle, şimdi kısa vadeli faizler düştü çok biliyorsunuz ama uzun vadeliler yüksek verim eğrisine baktığımız zaman.
Hı hı.
Dolayısıyla yani burada tahvillerin geçtiğimiz Ocak ayından itibaren getirisine baktığımızda %3'lük bir getiri görüyoruz tahvil fonlarında diyelim. Yani eğer bu şekilde giderse yüksek beklenti, yüksek getiriler burada göremeyebiliriz. Yani faizlerin yapısı bu şekilde devam ederse tahvil fonlarında getirisi bu düzeylerde kalacaktır diye düşünüyorum.
Hı.
Hocam son soru, siz rating yapıyorsunuz, fonların notunu veriyorsunuz. Türkiye'de çok fazla gördüğümüz bir şey değil. Gerçi biz takip ediyoruz ekonomi gazetecileri olarak ama dışarıdan çok da bilinen bir şey değil. Rating şirketlerinin sayısı arttıkça ve piyasada sözü dinlenmeye başladıkça Türkiye'de genel yatırım ortamında ne tip bir katkı sağlayacaksınız sizce? Rating kuruluşlarının varlığı Türk yatırım piyasalarına nasıl bir katkı yapar hocam?
Tabii rating aslında son kullanıcı için yatırım fonlarını, emeklilik fonlarını değerlendirip ona göre alım satım yapabilmesi için geçmiş performansı gösteren bir araç. Bunun kişiler tarafından kullanılması, talep edilmesi, bu notlara bakarak yatırım araçlarının seçilmesi aslında yatırım fonlarının da yöneticileri açısından bir uyarı mekanizması olacaktır diye düşünüyorum. Bu anlamda piyasaya olumlu katkısı olacaktır. Hem performansın ve getirinin artması açısından hem burada daha fazla kişinin fonlar hakkında bilgi edinip bu piyasalara ilgi göstermesi açısından da piyasaları büyüteceğini düşünüyorum. Önemli bir katkı sağlayacaktır.
Genellikle çünkü bakıldığında çevremizden de gözlemlediğimiz çok fazla fonların getirilerine tek tek bakılmıyor. Genel anlamda bakılıyor. Neden işte borsa yatırım fonları şu kadar getirmişken ortalama benim fonum neden böyle, ben neden kaybettim şeklinde çokça soruyla karşılaşıyoruz. Bu anlamda fonları tek tek değerlendirme açısından da eminiz vatandaşlara hem bireysel emeklilik yatırımcılarına hem normal yatırım fonu yatırımcılarına katkıda bulunacağını eminiz. Hocam yayınımıza katıldığınız için çok çok teşekkür ederiz. Bu haftada bize ayrılan sürenin çok sağ olun hocam.
Ben de teşekkür
Ayağınıza sağlık. Kırmadınız bizi, yayınımıza katıldınız. Bu haftada bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Konuğumuz İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesi öğretim üyesi ve Ludens yönetici ortağı Profesör Doktor Serra Eren Sarıoğlu'ydu. Serra Hoca'yla yine özellikle pandemi öncesi, pandemi sırasında ve pandemi sonrası yatırımları, birikimleri, tasarrufları konuştuk. Bir sonraki varlık yönetimi programında görüşmek üzere. Hoşça kalın.